Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte The Baby Yellow oynayacağız arkadaşlar. Ee, bir önceki videoda birinci perdeyi bitirmiştik. Şimdi arkadaşlar e, ikinci geceye bakacağız. Şimdi başlayalım. Bugün bakıcımızın e, ikinci günü arkadaşlar bugün. Evet, geldik, başladık. Oyuncak kutusu altı daha kilitli. Aa, bebek, bebeğim, bebişimiz nerede? Neredesin canım bebeğim? Bu bebeği sevdim ben. Şeytanın bebeği olmasına rağmen. Ana bebek yok lan. Allah Allah, bebek nerede acaba? Hmm. Yeğenim neredesin? Nerede bu bebek? Şu biberon. Bekle, biberonu alamadım. Biberon nerede? Tamamlanmış. Aa, biberonu bul diyor. Oğlum içeriye hapsoldum lan ben. Abi içeriye neden hapsoldum? Bir dakika, çıkıp bir daha gireceğim. Nereden çıkıyorum? Bir tane çıkıp bir daha gireceğim. Abi nasıl çıkacağım? Bir dakika. Yeniden çıkıp tekrar gireyim oyuna, çünkü oraya sıkıştım ben. Tekrar girelim oyuna. Çünkü ben oraya sıkıştım. Ayrıca bebek nerede? Bebek bir yerde olabilir. Evet, The Baby in Yellow yazısını görüyoruz. Tekrar bakalım. Evet, bebeğimiz nerede? Lan o burada mısın sen ya? Canım bebeğim. Dur seni şuraya koyacağım. Beni bekle, buradan bir yere kay kaybolma. Sana şimdi biberonunu... Ne oluyor lan? Biberonu nerede bulacağım? Ana, vallahi bulduk lan biberonu. Ya biberonu fırlatma. Kapıyı aç. Bebeğim al şu biberonu. Altını değiştir. Hemen seni alt değiştirme masasına götürüyorum. Koyalım. Şimdi yeni bezi alacağız. Aynısı herhalde ya. O ne lan? Lan kaçma, gel buraya. Oha, kaçıyor. Ne yapıyorsun sen? Nereye gittin lan? Nereye gittin? Kaçma. Oğlum bebeğin. Kaçma, gel buraya. Seni orada yakaladım. Artık seni yakaladım. Vay canına, bu bebek, bu bez neden gidiyorsun? Gel buraya. Gel artık. Evet, seni artık yakaladım. Artık bir yere kaçamazsın.
Gidip şunu bebeğe ver. Bebeği yatağa götür demiş. Hemen abi bebeği yatağımıza. Ne oluyor lan? Oğlum bebeği alma, atmadım ki. Hemen abi gidelim şey yapalım. Hemen bebeği abi yatağa koyalım. Tamam. Masal kitabını vur ve bul ve otur. Oturduk abi. Evet. Oha. Ne oluyor lan? Bak, kitabı fırlattım. Beşiğe doğru peluş oyuncağı koy. Şunu alacağım. Ama bir alabilirsem. Şu... Ta Oğlum hadi bebek ağlıyor. Oğlum şeytanın bebeği ağlıyor hadi sene. Yuh lan. Bebeğim ağlama, ağlamıyorum. Şunu versem olmaz mı? Oğlum. Bebeği yatağa koydum ya. Şu peluş oyuncağı ikidir alamadım. Bu tavşan değil ki, şu kedi oyuncağını istiyor bu. İki saatte alamadın şunu sen de ya. Oğlum bebek ağlıyor hadi ya. Ay sonunda alabildim. Al. Ha bu da değil. Oyunda hep değişiyor herhalde. Gel bu olur mu? Tamam. <laughs> Oğlum ben niye bu kitabı fırlattım ya? Prens ve Tavşan hemen okuyalım. Karanlık koridorlarda onu kovaladı. Hop hop.
Through dark corridors he chased her.
Amansız boş bir uçuş hop hop.
A relentless futile flight.
Sarayın içinde döne döne bir görünüp bir kayboldu hop hop hop.
Round and round inside the palace, in and out of space and sight.
Evet.
Hop, hop.
Öbür sayfa. Prens onu yakalamayı...
The prince, he couldn't catch her.
Tamam uyandık. Çık ve kapıyı kapat. Tamam bebeğimiz uyudu şimdi. Rahatla kanepede televizyon izle. Hemen abi kanepeye gittim. Lan ne oluyor? Aa kapıdaki kim? Birisi mi geldi? Açalım, kim geldi? Kilitli. E abi kutuyu salon masasına koy. Kutu nerede? Aha kutu gelmiş. Karga mı lan bu? Bu kutu nerede? Rahatladık ya. Ama kutu nerede? Aa kutu şuradaymış. Görmemişiz. Salon masasına koy.
Sonunda televizyon izlemek için biraz huzur. Anladık. Evet arkadaşlar, bu oyun bayağı bir güzelmiş. Şu anda ikinci perdeyi oynuyorum. Aa. Bitti. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın gece oldu ama. Bunu da mı oynasak? Kısa bir video oldu ya. Kaç saniye var lan, bir dakika. Abi çok kısa bir video oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar, birazcık e, kısa bir video oldu ama değdi yine de. Neyse, videomuzu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar.